Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir bahçe vlogumuzla devam ediyoruz. Bahçemize geldik. 1-2 saatlik vaktimiz var. Bugün ne yapacağız? Çubuğa uğradık gelirken. Biraz fide aldım. Domates ve biber. Az aldım tabii ki. Bu yetmeyecek. Şimdi yapabileceğimiz kadar. İki çeşit 40 günlük fasulye aldım. Biraz barbunya aldım. Yaş barbunya. Yine 40 günlük fasulye, başka çeşit. Bakalım bugün bunları yetiştirebilirsek yetiştirip gideceğiz bakalım. Bu seneki fidan fiyatları şöyle. Nergiz aldık yine. Her sene nergiz ekiyoruz domateste. 3 lira. Biber de 3 lira. Tatlı kıl biber aldım. Daha bunlar tabii ki yetmeyecek. Bakalım şimdi ben bunları yetiştirebildiğim kadarını yetiştireceğim. Ekebildiğimi ekeceğim. Kalan da artık başka zaman babamlar eker. Bahçemizin son durumu tabii ki şu an ekilmedi. Bir önceki videomuzda salatalık ektik. Patates ektik. Bugün de işte fasulye ve biber ve biraz 30'ar adet aldım bunları galiba. 30 mu 35 mi o civarda falan. Onları ekeceğiz. Ondan sonra gideceğiz. Havada kapalı zaten. Yağmur yağabilir. Yağmur yağmadan ekersek bizim için iyi olacak. İyi seyirler. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar. Fasulye ekimimize devam ediyoruz. Damlama sulama borularının iki sıra etrafına çizgi çekerek keserle yerler açıyoruz. Fasulyelerimizi burada iki sıra ektik. Yani attık içine. Bir 10'ar santim, 15'er santim aralıklarla. Buralar açık. Şimdi burayı bitiriyoruz. Burayı da ekeceğiz. Sonra kapatacağız hepsini. Fasulye ekimi de işte bu şekilde. Damlama sulama iki tarafı da aynı anda sulamış olacak. Bu şekilde. Şimdi bundan sonraki sürecimiz nedir anne? Bunu üstünü kapatıp su mu vereceğiz? Su vereceğiz. Hı hı. Tamam. Şimdi belki bir sıra daha, bir iki sıra daha ekeriz değil mi? Elimizdeki fasulyenin durumuna göre. Şu an 3 sıra damlama borusunun etrafına yani 6 sıra ekmiş olduk. Bu şekilde. Şimdi fasulyemiz 40 günlük fasulyemiz. O iki sıra iki borunun etrafına ekmiş bulunuyoruz. Şimdi buraya geçiyoruz.
Bu şekilde 10'ar santim, 15'er santim göz kararı atarak üzerinde kapama işlemi yaparak ekimimizi bu şekilde bitireceğiz. İnşallah kısmet olursa güzel fasulyeler bekliyoruz. Daha önceki senelerde gayet güzel fasulyelerimiz olmuştu. Aynı tohumdan. Başka tohumlarımız da var. Barbunya ve köy fasulyesi falan da ekeceğiz. Muhtemelen bugün yetiştiremeyebiliriz. Onlar da işte sırık olarak ekeceğiz ve gördüğünüz gibi bahçe telimizin etrafına da ekiyoruz. Hem rüzgarı kesiyor hem de orada gayet güzel boylanıyor. İyi seyirler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biber ekimimize devam ediyoruz. Ektik bakalım biberlerimize. Fasulyelerimizi bitirdik. Yani damlama sulama etrafına ekilecek fasulyeleri bitirdik. Tel boyunu daha ekmedik. Biberlerimizi ektik. Tabii bu biberi daha da çoğaltacağız. Şimdilik bugün yetiştirebileceğim kadarını yapmıştım. Komple damlamanın sonuna kadar. Şu an burada 38 ya da 40 adet biber var. Bir 100 küsürden fazla daha gider. O şekilde. Şimdi bundan sonra bir de domatesimiz var işte. Domatesimizi ekip bitireceğiz inşallah. İyi seyirler. Domateslerimizi ektik. Biberlerimizi ektik. Bu şekilde ektik. Daha şimdilik bir 35 tane falan ektik ama daha fazla bir 100'er tane falan daha gider. Bu şekilde. Şimdilik evin kuytusuna ektim onları az olduğu için. Daha tam soğuklar geçmediği için biraz daha ev kuytulasın diye bu şekilde domateslerimizi ektik. Daha işimizi yarılayamadık. Ekim videomuzu bitirdik arkadaşlar.
Domateslerimiz, biberlerimiz, fasulyelerimizi ektik. Yani tel boyu fasulyelerimizi ektik. Bu şekilde yağmura da yakalanmadan inşallah çıkacağız. Bu şekilde tel boyu komple ektik. Domates, biber, 35 biber, 35-40 domates kadar ektik. Bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.